Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlere Eylül ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Benim aylık okuma videolarım ayın ortasında geliyor, farkındayım bunun. Fakat kendimi ayın başı ve sonu arasına sıkıştırmak istemiyorum. Nihayetinde Eylül, Ekim, Kasım bunların hepsi ay isimleri ve ben 30 günlük periyotlarla bu videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra gelelim bu ay için seçtiğim kitaplara. Biliyorsunuz ki ben her ay Ahmet Arslan'ın İlk Çağ Felsefe Tarihi serisinden bir kitap okuyorum ve bu ayda sıra 4. kitaba geldi. Fakat gösterdiğim zaman da göreceksiniz ki bu eser oldukça hacimli, önceki okuduğum iki cildin yerini tutacak nitelikte. Ayrıca kitabın 4. cildinde işlenen konular hakkında epey az bir bilgim var. Önceki ciltlerde bu şekilde değildi, yine az çok bir şeyler biliyordum. Bu durumun da beni ekstra zorlayacağının farkındayım. O yüzden 4. cildi okumak benim için epey bir zor olacak. Ben de bu ay başka bir hacimli eser seçmemeye karar verdim onun yanına. Planımı da buna göre yaptım açıkçası. Şunu da söylemeliyim ki ay başında okuyacağım kitapları seçerken oldukça maymun iştahlı davranıyorum. Bu ay bu kitabı da okuyayım, şu kitabı da okuyayım derken kendimi uyamayacağım bir okuma planının içerisine sokuyorum. Bu ayki planımı yaparken buna da dikkat etmeye çalıştım. İlk yaptığım liste ile şu an yaptığım liste arasında iki kitap fark var. Bu iki kitaptan vazgeçmek benim için oldukça zordu. Okuyacağım kitapları en çok merak ettiğim kitaplar arasından seçiyorum. Sonradan fark ettiğim bir diğer şey ise bu ay seçtiğim neredeyse tüm kitaplar yalnızlık temasını işliyor. O yüzden Eylül ayı benim için melankolik bir ay olacakmış gibi gözüküyor. Zaten kitapları anlattığım zaman siz de neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Son olarak değinmek istediğim bir şey daha var. Gördüğünüz gibi video düzenimiz epey değişti. Kameranın bu açısını bulmak için çok uğraştım açıkçası. Yeni video düzeni hakkındaki olumlu ve olumsuz yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Sizlerin yorumlarından yola çıkarak gelecekteki videoları daha kaliteli bir hale getirebiliriz böylece. Bu uzun giriş için kusura bakmayın, artık kitapları tanıtmaya geçebiliriz. İlk kitabımız Irvin Yalom'dan Nietzsche Ağladığında. Uzun zamandan beri merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi ve kitaplığımda da mevcuttu. Fakat eğer Emre yorumlarda kitabı çok sevebileceğimi söylemeseydi bu ay bu kitabı okuyor olmazdım muhtemelen. Birazcık daha ertelerdim diye düşünüyorum. Kitabı çok merak ettiğim için bu aya ilk olarak Nietzsche Ağladığında'yı okuyarak başladım. Videoyu çekene kadar da kitaptan bir 350 sayfa küsür okudum. Artık son 100 sayfası kaldı. Instagram'da da paylaşmıştım zaten. Kitap harika gidiyor. Şu ana kadar okuduğum en iyi kitaplar arasına girmeye aday bir kitap. Buradan da Emre'nin benim okuma zevkimi ne kadar iyi anlamış olduğunu bir kez daha gördüm. Sınırlı sayıda videolar ve sınırlı sayıda dakikalarla aramızda böyle bir iletişimin kurulmuş olması beni hem çok şaşırtıyor hem de oldukça mutlu ediyor. Bir kez daha kendisine teşekkür ederek artık kitaba dönelim. Kitabın konusundan kısaca bahsetmek gerekirse kitabımız gerçek tarihi karakterlerin üzerinden kurulmuş bir kurguyu ele alıyor. Kitabımızın ana karakteri Viyana'daki en ünlü doktorlardan biri olan Joseph Boya. Joseph Boya bir fizyolog ve işinde çok iyi. Fakat terzi kendi söküğünü dikemez hesabı kendi problemleriyle başa çıkmada oldukça fazla zorlanıyor. O kendisiyle bu kadar meşgulken gelişen bazı olaylar karşısına hastası olarak Nietzsche'yi çıkartıyor. Nietzsche ve Boya arasında oluşan hasta doktor ilişkisi durmadan yön değiştiriyor ve bizler de bu iki gerçek tarihi karakterin psikolojisine ve hayat felsefesine tanıklık ediyoruz. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Böyle bir kitabın yazılmış olmasına en çok herhalde Nietzsche karşı çıkardı. Çünkü kendisini kendisinden başka birisinin anlatmasını istemezdi diye düşünüyorum. Yine de Irvin Yalom iyi ki bu kitabı yazmış. Bu kitabın bir hazine olduğunu söyleyebilirim sizlere. İçerisinde o kadar güzel aforizmalar, o kadar güzel çıkarımlar, o kadar güzel dersler var ki bu kitabın bir kez okunmasının yeterli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ileride bu kitabı birkaç kez daha okumayı planlıyorum. Kitabı okurken içsel çatışmaları konu alması bakımından bana yer altından notları hatırlatmıştı. Ben tam bu şekilde düşünürken kitapta birkaç sayfa ilerledim ve Nietzsche'nin en sevdiği kitaplardan bir tanesinin yer altından notlar olduğunu öğrendim. Bu durum da beni oldukça şaşırtmıştı. Zaten ilgi duyduğum bir isim olan Nietzsche'nin İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan biyografisini almaya karar verdim bir sonraki alışverişimde. Bu biyografiyi alıp okuduktan sonra da Nietzsche'nin bütün külliyatını okumak istiyorum. Daha öncesinde İş Bankası Kültür Yayınlarından Schopenhauer'un biyografisini okumuştum ve oldukça sevmiştim çünkü çok fazla ayrıntı içeriyordu. Schopenhauer Nietzsche'nin de etkilenmiş olduğu isimlerden bir tanesi ayrıca. O yüzden Nietzsche biyografisi için de pozitif bir ön yargım ve büyük bir beklentim var. Nietzsche'nin eserlerine gelirsek, Nietzsche'den daha öncesinde Böyle Buyurdu Zerdüşt'ü okumuştum. Fakat şunu söylemeliyim ki Nietzsche'yi anlayabilmek oldukça zor. Eserlerinde oldukça fazla metafor kullanıyor. Eğer ki dediğim yolu izleyip hayatı hakkında bilgi edinebilirsem eserlerini daha kolay okurum diye düşünüyorum. Ay sonunda daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim kitaptan. Zaten henüz bitirmiş değilim. O yüzden artık kitabı kenara koyabiliriz. Bir sonraki kitabımız Sartre'ın Bulantısı. Bulantıyı çok uzun zamandan beri okumak istiyordum fakat bir ara baskısı bulunamıyordu. Daha sonrasında kitap tekrardan basılınca hemen edindim ve daha fazla da bekletmek istemedim. Adı varoluşçuluk ile birlikte anılan Sartre'ın bu romanının konusundan bahsedeyim birazcık sizlere. Kitabın asıl olarak ana karakterimizin dünyaya ve topluma karşı duyduğu tiksintiyi konu aldığını söyleyebiliriz. Ana karakterimizin bedeni de bu tiksintiye hedef oluyor ve anladığım kadarıyla ana karakterimiz insan olmaya dair her şeyden nefret eder bir hale geliyor. Yani kitabın kısaca insanın kendi varoluşuyla yüz yüze gelmesini konu aldığını söyleyebiliriz. Bilinçli bir seçim olmamasına rağmen bu kitabın Nietzsche ağladığında'nın tamamlayıcısı olduğunu düşünüyorum. Nietzsche'nin varoluş ile ilgili açtığı paragrafı Sartre tamamlayacakmış gibi geliyor bana bu ay. Umarım bu kitaplar benim için çok bunaltıcı bir ortam oluşturmaz. Ben üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum. Bulantıyı da artık kenara koyalım. Sonraki kitabımız Jack London'dan Yıldız Gezgini. Jack London benim sevdiğim yazarlar arasında yer alıyor. Yavaş yavaş da bütün eserlerini okumayı planlıyorum. Martin Eden'ı ne kadar sevdiğimden daha öncesinde defalarca bahsetmiştim zaten.
Onunla ilgili bir video da çekmiştim. Eğer ki izlemek isteyen olursa yukarıya bırakırım o videoyu da. Yıldız Gezgini benim Jack London'ın okuyacağım 3. kitap olacak. Bundan önce Vahşetin Çağrısı'nı okumuştum fakat pek sevememiştim. Yıldız Gezgini'ni sevebileceğimi düşünüyorum çünkü konusu epey ilgimi çekti. Size konusundan kısaca şöyle bahsedeyim. Arka kapak yazısına göre ana karakterimiz cinayet işlemiş bir akademisyen. Bu suçu nedeniyle de ömür boyu hapis cezasına çarptırılmış. Çektiği acıları hafifletmek için de zihninde zaman ve mekan algısını ortadan kaldırarak çeşitli yolculuklara çıkıyormuş. Yine arkada bu yolculukların öykülerinin bağımsız öyküler olarak okunabileceği söyleniyor bizlere. Yani birkaç öykünün birbirine bağlanıp romanlaştırıldığını söyleyebiliriz. Bu da bir kitabı yazmak için epey zekice bir yol bence. Kitabının asıl derdinin ise dönemindeki hapishaneleri eleştirmek olduğu söyleniyor. Jack London bu eleştirileri yaparken 5 yıl boyunca hapiste kalan arkadaşının tecrübelerinden yararlanıyormuş. Yani kitabın gerçekliğe dokunan bir yanı da var. İlginç bir okuma olacağını düşünüyorum. Yıldız Gezgini'ni de kenara koyalım. Bir diğer kitabımız Balzac'ın Goriot Babası. Fransız edebiyatı benim için çok iyi başladı Victor Hugo'yla ve bu iyi başlangıcın Balzac ile devam etmesini planlıyorum. Balzac da benim en merak ettiğim yazarlar arasındaydı. Elimde Vadideki Zambak da mevcut fakat kitap alışverişi videosunda Goriot Baba'ya çok fazla övgü gelmişti. Ben de o yüzden Balzac'a Goriot Baba ile başlamak istedim. Daha önce hiç okuma yapmadığım bir kalem olduğu için oldukça heyecanlıyım. Sizlere kısaca kitabın konusundan bahsedeyim. Kitabın eski bir tüccar olan artık yaşlanmış Goriot'un sefaletini konu aldığını söyleyebiliriz. Bu ayki diğer kitaplarda olduğu gibi tabii ki bu sefalete eşlik eden bir yalnızlık da var. Paranın insanlar üzerindeki etkisi ve gösteriş meraklılığının da çok iyi yansıtıldığı söyleniyor bu kitapta. Bol bol da burjuvazi eleştirisi varmış. Bakalım nasıl bir okuma olacak. Kitabı artık kenara koyabiliriz. Sıradaki kitabımız Alfa Yayınlarından çıkmış olan Büyük İskender kitabı. Ağustos ayında okuduğum kitapların videolarını izleyenler varsa bu kitabın aslında geçen ayın kitabı olduğunu bilirler. Geçen ay İlyada'nın sürpriz sunuş bölümü benim okuma planımı bozmuştu. Ekstradan çıkan bu 85 sayfa yüzünden İskender'i okuyamamıştım. Geçen ay Ahmet Arslan'ın İlk Çağ Felsefe Tarihi serisinin Aristoteles cildini okumuştum. Daha önceden de söylediğim gibi Aristoteles İskender'in akıl hocası olmuş bir dönemler. Hatta İskender'in çıktığı fetihlerden hocasına bitki ve hayvan örnekleri yolladığı biliniyor. Aristoteles cildini de okuduktan sonra Büyük İskender hakkında daha fazla şey öğrenmek istediğimden artık bu ay bu kitabı okuyacağım. Daha öncesinde anlatmıştım ama yeni izleyecek olanlar için kitabın içeriğinden de kısaca bahsedeyim burada. Çok kısaca söylemek istersem bu kitapta Büyük İskender'in yaptığı fetihler, fetihlerin nedenleri ve Büyük İskender'in hedefleri anlatılıyor. Daha öncesinde bahsettiğim için bu kitabı artık kenara koyuyorum. Bir sonraki kitabımız Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Uzun zamandan beri Türk Edebiyatı'nı ihmal ettiğimin farkındayım. Artık yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum. O yüzden bu ay okumak için Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü seçtim. Türk Edebiyatı'nda Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün ayrı bir yeri olduğunu da biliyorum. Alışveriş videosunda okuduğum insanın başka bir insanla konuşamayacağına dair olan alıntı beni epey bir etkilemişti. O yüzden bu kitabı merakla ve heyecanla okuyacağım. Romanın konusuna pek hakim olduğumu söyleyemeyeceğim fakat kitabın arkasında Uygarlaşan Türkiye'nin toplum bazında yaşadığı sorunların ele alındığı söyleniyor. Bu sorunlar bireyler üzerinden ele alınıp topluma mal ediliyorlarmış. 4 bölümden oluşan bu roman bizlere hayatı boyunca saatlerle içli dışlı olmuş Halit Ayarcı ile toplumun baskısını üzerinde hisseden Hayri İrdal'ın anılarını anlatıyormuş. Şimdiden kitabı çok seveceğimi düşünüyorum. Bunu da kenara koyalım. Ve geldik bu ayın ağır topu olan İlk Çağ Felsefe Tarihi'nin 4. kitabına. Bu kitapta Helenistik dönem felsefesi anlatılıyor. Antik çağda felsefe 3 döneme ayrılarak inceleniyormuş. Bu dönemler Helen felsefesi, Helenistik felsefe ve Roma olarak ayrılıyor. Yapmış olduğum 3 ciltlik okumanın sonunda Helen felsefesini bitirdim. Helen felsefesi Aristoteles ile noktalanıyordu. Şimdi sıra Helenistik felsefeye geldi. Alt başlıkta da gördüğünüz üzere Helenistik felsefe Epikürosçular, Stoacılar ve Septikler olarak ayrılmış. Bu dönem üzerine olan bilgim çok kısıtlı olduğundan kitabı okurken çok yavaş olmayı planlıyorum. Hiçbir şey kaçırmak istemem. Çok kısaca sizlere Epikürosçular, Stoacılar ve Septiklerden bahsedeyim. Epikürosçuların felsefe öğretisi asıl olarak hiçbir şeyin hiçlikten var olamayacağını, var olan şeylerin ise hiçliğe dönemeyeceğini, şeylerin kendisine döndükleri bir şey olması gerektiğini konu alıyormuş. Stoacılık ise Kıbrıs Zenon tarafından kurulmuş olan Megara Okulu'nun bir kolu olan felsefe okuluymuş ve Stoacılar doğaya uygun yaşamayı benimsemiş kişiler. Aynı zamanda da hararetli bir şekilde dünya vatandaşlığını savunmuşlar. Septiklere gelince ise septiklerin her türlü bilgi savını kuşkuyla karşılayan, hiçbir mutlak bilginin bulunamayacağını savunan bir felsefi grup olduğunu söyleyebiliriz. Kitabı okuduğum zaman sizlere bunları daha kapsamlı bir şekilde açıklayabilirim. Bu ayın yaklaşık 11 gününü bu kitaba ayırdım. Eğer ki felsefe okumaları yapmak istiyorsanız sizler de bu seriye başlayabilirsiniz. Kitapta ele alınan konular öyle yüzeysel bir şekilde ele alınmıyorlar çünkü. Okuduğunuz zaman sizler de bir şeyler öğrendiğinizi hissedeceksiniz. Bu seriyi bitirdiğim zaman Ahmet Arslan'la ilgili bir video da çekeceğim zaten. Artık bu kitabı da kenara koyalım. Son olarak kitapları toplu halde size şu şekilde göstereyim. Herkese Eylül ayı için keyifli okumalar diliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında Instagram profilime de bir göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.